Gezegenimizin güneşten gelen ışık ısınlarıyla ısındığını biliyoruz. Işık ısınları çarptıkları cisim tarafından soğurulurlar. Bu şekilde bir cisimde depo edilerek ısı enerjisine dönüşmesine IŞIMA yoluyla yayılma deriz. Örneğin şömine ile ısınma böyledir. Isı enerjisi sadece bir molekülden diğerine hareket etmez, dalgalar halinde de hareket eder. Buna IŞIMA yoluyla yayılma deriz. Şimdi bunun bir uygulamasını yapalım. Bir reflektörün önüne bir elektrikli ısıtıcı koyuyoruz. Bir metre öteye de bir toplayıcı. Isının kaynağına yakın bir noktada ısı fazla güçlü değil. Ama kolektörün odak noktasında durum farklı. Isı dalgaları aradaki mesafeyi kat etmişlerdir. Isının dalgalar halinde hareket edebilmesi odaklanmasını sağlamıştır. Güneş ışınlarının atmosfer gibi bir süzgeçten geçmiyor oluşu, ayda sıcaklığın çok yüksek olmasına neden olur. Isı ışınlarının emilebilir ve yansıtılabilir olması, Ay'a inen astronotlara ısıyı yansıtan bu özel giysiler giydirilmesinin nedenidir.